Şimdi devam ediyorum. Konu anlatımımız bittiyse kitabımızdan ufak bir şey göstermek istiyorum. Bununla alakalı. Tekrardan şöyle bir göz gezdirecek ya da hatırlayacak olursak bizim when while kuralımız neydi? When'den sonra fiilin ikinci hali, while'den sonra da was were ing geliyor. Kuralımız bu. Yani şu an sadece bilmeniz gereken kural bu. Tamam mı? Bir açılsın, bir bakalım kurallarımız başka neymiş? Now student books page and which page? Student books unit 8. Unit 8 page here. Page 76. 76. Past simple and past continuous review part. Zaten past tense ve past continuous tense beraber kullanacaksak genelde biz bunları when ya da while kullanıyoruz. Bunlar bir önceki cümlelerimizden örnek alınan cümleler. Bakıyorsunuz. Newton was sitting and thinking when the apple fell out of the tree and hit the ground. When cümlesini görüyorsunuz. When'den sonra ne vardı? An apple fell out the tree and hit the ground. Elma düştüğünde ve yere çarptığında Newton ne yapıyordu? Oturuyordu ve düşünüyordu. Okay? Yere düştüğünde Newton düşünüyordu. While Archimedes was getting out of the bath, he noticed that water went down. Arşimet diyor. Öncelikle şu ipucumuzu bir çizelim. While'den sonra ne geliyordu? Was, were, ing. Daha sonra da fiilin ikinci hali zaten. Arşimet diyor bu duştan çıkarken, küvetten çıkıyorken fark etti ki suyun düştüğünü. Yani bu suyun kaldırma kuvveti ya da neyle alakalı? Arşimet'in bulduğu bir şey, hani ağırlığımız ne kadar çöküyorsa su o kadar taşıyor. Onun o buluşu nasıl bulduğuyla alakalı bir şeydi bu. Duştan çıkarken suyun aslında azaldığını fark etmiş. Neyi fark etmiş? Suyun azaldığını ne yaparken? Banyodan çıkarken. Okay? Burada odaklanmanız gereken while'den sonra was getting out of the bath, was were ing, daha sonra da fiilin ikinci hali. Tamam mı? Bu durumda at the rule part.
We use the past simple for an action that happened at one particular moment in the past, and we often use when with these tense. Ne diyor burada? Past tense diyor. Geçmişte belli bir zaman için olan eylemler için, geçmişte belli bir zaman için olan eylemler için kullanırız. Ve biz bunu genellikle when'le kullanırız. Another one, diğeri uzun olduğu için bu şekilde açabiliyorsunuz. We use past continuous for background action or describe a situation over a period of time. In the past, we often use while with these tense. Biz bunu geçmişte belli bir periyotlu, yani zamanı böyle yayılmış bir süreklilik belirten şeyleri, geçmişteki eylemleri anlatırken past continuous kullanıyoruz ve bunu genellikle ne ile kullanıyormuşuz? While ile kullanıyormuşuz. Tamam mı? Bu durumda şöyle past simple'la when, normal past continuous'la da while kullanılıyor, tamam mı? Yani while ile was were ing kullanılıyor. Past'la da yani when'le de verb 2 kullanılıyor. Şuraya bakıyoruz şimdi. Now, you will complete the sentence with the correct past tense of verb. Birincisine bakıyoruz. While Benjamin Franklin was watching a thunderstorm, he got some idea about electricity. Benjamin Franklin bu kasırgalara bakıyorken, onları izliyorken o elektrikle alakalı bazı fikirlere sahip oldu. While'dan sonra hangi cümle kalıbımız var? Was watching, daha sonra got. Şimdi aynı bu kurala göre şu birinci cümleye bir bakın bakalım. Ve experiment deney demek. Deney yapmak okulda, biz fire ateş. When'den sonra ne kullanıyoruz? Direkt onunla yapabilirsiniz bunu. Direkt when'den sonra ne kullanıyorduk? Bir bakın ona. When'den sonra direkt verb to kullanıyorsak o zaman biz buraya ne deriz? When a fire started, ateş başladığında biz ne yapıyorduk? We were doing an experiment. Deney yapıyorken ateş başladı. Ateş yaptığımızda deney yapıyorduk gibi. They for lunch because they enough time.
Yemeği durdurmak, yani öğle yemeğini yemeyi durdurmuşlar çünkü onların yeteri kadar zamanları varmış. Burada ne diyebiliriz? Burada when de yok, while de yok. Burada birazcık mantık, birazcık anlama bakarak yapmamız gerekiyor. Şöyle baktığımızda yemek yemeyi durduruyorduk çünkü yeteri kadar zamanımız vardı. Biz bunun ikisini de şöyle bir şekilde past yapsak. Yani yemek yemeyi çünkü durdurmak eylemi bir anda olan bir şeydir. Yani durduruyorduk diyemezsiniz ama öğle yemeğini durdurmadık. Çünkü yeteri kadar vaktimiz vardı. Sahip olmak. Zaten siz sahip olmak fiilinde zaten ing ile çekimleyemiyorsunuz. Yeteri kadar zamanımız olduğu için biz öğle yemeğimizi bitirmedik. Diğerine bakıyorsunuz. While. The electricity go off at home while I do homework. Ödev yapıyorken evde elektrikler gitti. Elektrikler gittiğinde ben evde ödev yapıyordum. Nasıl diyebiliriz bunu? Bir bakın bakalım. While'dan sonra biz ne kullanıyorduk burada? While'dan sonra verb to mu, was were ing mi? Yukarıya bir bakın. Kurallarımıza bir bakın bakalım. Ne kullanıyormuşuz while'dan sonra? Was doing tabii ki. Ödevimi yapıyorken ne oldu? Elektrikler go off yaptı, gitti. The electricity went off at home while I was doing my homework. Ödevimi yapıyordum. Tam o sırada elektrikler gitti. Diğerine bakıyoruz. While. Great science site while I was on the net. İnternette surf yapmak ve çok güzel bir bilim sitesi keşfetmek. While kuralına göre biz bunu nasıl yaparız? While kuralına göre. Burada biz bunu nasıl yaparız? Şöyle bir düşündüğümüzde. While kuralına göre düşündüğümüzde. While'dan sonra hangi cümle kalıbı geliyordu? Was, were, ing. Bu durumda ne olur? I was surfing on the net. İnternette surf yapar iken ben ne yaptım? Çok güzel bir site buldum. Çok güzel bir siteyle karşılaştım. Number 5. Who you do when I... Ben diyor seni dün şehirde görmek, konuşmak. When'den sonra ne kullanıyorduk? Verb to. Yani see, saw. Ben seni dün gördüğümde kiminle konuşuyordun? Sorusunu yaparken did you talking or were you talking? Which one? Were you talking, of course.
Ben seni dün gördüğümde kiminle konuşuyordun? When the scientist the answer to the problem, she blah blah very famous. Bilim insanı problemi cevabını bulduğunda çok meşhur oldu. Burada da birazcık kural dışı gibi gözüküyor bu da. Anladıysanız, yani şöyle bir baktığınızda aslında düşündüğünüzde şöyle bir bakın. Problemi bulmak, daha sonra çok ünlü olmak. Baktığımızda when'den sonra ne getiriyorduk biz? Normal verb 2. O problemin cevabını bulduğunda ne oldu? O ünlü oldu. Bu da bir istisna gibi görünüyor. Ama sadece dediğim gibi şu. When'den sonra verb 2. Nerede while? While'den sonra da was, were, ing. Okay? Bu kadar. Yani şöyle baktığınızda öncelikle ipucunuzun altını çizebilirsiniz burada when while'ların. When while'den sonra ne geliyor ona karar veriyorsunuz. Daha sonra da zaten kendiliğinden ortaya çıkıyor. Son olarak şöyle bir şey yaptığımızda burada At here you will circle the correct word. Öncelikle ipucumuz when. When'den sonra ne kullanılıyor? Got, were, getting to the party. Everyone danced or was dancing. When'den sonra hangi kuralımızı uyguluyorduk? Of course, fiilin ikinci hali. We got. Biz partiye gittiğimizde herkes dans ediyordu. Biz partiye gittiğimizde herkes dans ediyordu. When we got to the party, everyone was dancing. Okay? And it rained, it was raining, so we deciding or decided to stay at home. Burada when ya da while yok. Bu yüzden birazcık mantık, birazcık anlam ona göre yapıyoruz buradan. Yağmur yağmak, bu yüzden biz evde kalmaya karar vermek. Öncelikle decide fiili, karar vermek fiili. Sizce ing ile çekimlenir mi, çekimlenmez mi? Onu düşünün. Karar veriyorum yoksa karar verdim. Yani böyle bir süreç içine yayabiliyor musunuz yoksa bir anda karar verirsin ya da vermez misin? O şekilde ne olur? Onu şöyle düşünün. Yani evde kalmaya karar verdik bu yüzden. Peki yağmurun yağması, yağmur yağdı. Bu yüzden biz evde kalmaya karar verdik. Evet, mantık olarak sıkıntı değil. Olabilir mi? Evet, kesinlikle olabilir. Ama burada bir was raining varken, yani daha vurgulusunu söylemek varken bunu demek de olmaz. Yani yağmur yağıyordu, o yüzden biz de evde kalmaya karar verdik.
Number 3. While we walked or were walking in the park, it started or was starting to rain. Parkta yürümek, yürüyorken yağmur başlamak. While, burada ipucumuz while. Şöyle baktığımızda while'den sonra ne geliyordu? While kuralından sonra were walking. Daha sonra biz ormanda, parkta yürüyorken ne oldu? Yağmur başlıyordu, başladı. Başladı tabii ki. Biz ormanda yürüyorken bir anda yağmurlar başlamaya başladı. Number 4. While ipucunuz I fell or I was falling asleep while I were watching TV. Televizyonda film izlemek ve ben uykuya dalmak gitmek. Televizyonda film seyrediyor iken, seyrediyordum böyle. Daha sonra bir anda hop yorgunluk çöktü ve ben uykuya dalıverdim. Okay? While'den sonra bakın were ing, was were ing. Daha sonra diğer cümleniz artık. Diğer cümle önünde arkasında fark etmez.